Selam dostlar. Hepiniz Heavy TV ekranlarına hoş geldiniz. Back 4 Blood oyununun ilk bakışını gerçekleştireceğiz. Bu seri biliyorsunuz Turtle Rock Studios'un yeni oyunu açık beta olarak erişime sunuldu ve Heavy TV ekranlarında bu oyunu 4K kalitesinde ilk bakışını sunuyoruz.
Press options to sign in.
Şimdi öncelikle oyunla ilgili ufak bilgiler verelim. Biliyorsunuz oyun Left 4 Dead oyununun devam versiyonu gibi düşünelim. Yani her ne kadar resmi olarak yani böyle bir duyuru olmasa da, yani bir devam oyunu olarak duyurulmasa da oyunun mantığı aynı ve yeni nesil, yani 2021 yılının Left 4 Dead'i diyebiliriz bu oyuna. Belki zaten oyunun ismi de biraz hani aynı. Back 4 Blood diye. Şimdi oturumumuzu açıp bu oyuna başlayalım dostlar. Oyunun mantığı biliyorsunuz, Left 4 Dead'i daha doğrusu oynayanlar bilirler. 4 kişilik bir ekipte bir yerde başlıyoruz ve zombi olan bir alanda işte bu zombilerden kurtulup onlarla savaşıp bir şekilde güvenli bölgeye geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Oyunun mantığı bunun üzerine kurulu. Yalnız yani normalde Left 4 Dead'den çok daha büyük bir harita, çok daha büyük bir alan bizleri bekliyor. Alanlar daha doğrusu her haritada. Bu anlamda 2001 yılına yakışan bir oyun olmuş arkadaşlar. Şimdi ayarlarımızı yapalım. Metinden konuşma. Metni sesle bak, bunlara bakalım neymiş. Metin açık olsun, evet. Erkek, kadın fark etmez. Erkek olsun. Başka argo filtresi olmasın. İngilizce olduğu için sorun yok. Altyazı olsun tabii ki. Altyazı boyutunu biraz daha artırabiliriz. Saydamlık da tamam. Devam edelim dostlar. Bunları artık kendinize göre ayarlarsınız. Biz standart yapalım. Ekran boşluğu. Bunu yine herkes kendi bulunduğu televizyona ya da bilgisayara göre, yani ekrana göre ayarlar. Sözleşmeyi okuyoruz bu esnada. Bunu okursunuz.
Evet, kullanıcı adımızla oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu bir beta oyunu. Yani beta sürümü daha doğrusu oyunun. Ne diyor? Parazitler ortalığı karıştırdı. Hazırlan, yola çık ve bu pisliği temizle. Parazitler, yani buradaki zombilerimizin adı parazitler olmuş. Bu oyun çıkış öncesi geliştirme aşamasındadır. İstendiği gibi çalışmayabilir falan filan. Bu arada lap diye oyuna girdik lan, ne oluyor? Hiç beklemek yok, bir şey yok. Evet, şu an safe zone'dayız herhalde. Bir inceleyelim. Her NPC'den bir sohbet var. Bakarız onlara.
Come on, what are you waiting for? Clement weather?
Hadi, neyi bekliyorsun? Havaların ısınmasını mı? Bu gördüğünüz gibi oyunda Türkçe altyazıda mevcut arkadaşlar. Bir bakalım etrafa ne var ne yok. İlk bakış olduğu için. Bak burada bir görev daha var. Kart görevi.
Well, well, look who's here.
Burada çeşitli kartlar var büyük ihtimal oyunda. Başarım gibi düşünelim. Burası bir askeri çadır. Zaten burası bir askeri üs gördüğünüz gibi. Zombilerden korunaklı bir yer yapılmış kendimize. Odunlardan falan. Ve tabii hiç değişmeyen bayrak mayrak olayları. <laughs> Şurada ana menüyü buradan açabiliyormuşuz bak. Bu şekilde. Hikaye burada. Hızlı oyun modları var. Acemi olan yerler var falan. Şuradan hikaye moduna açalım bakalım neymiş. Acemi zaten. He. Buradan davet 4 tane arkadaşımızı buradan davet ediyoruz arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi 4 kişiyle oynandığı için.
Ready to go out again?
Hızlı oyun diyelim bakalım. Zorluk seviyesi bölüm 1. Sefere katıl. Çapraz oyun etkin. Farklı platformlardan oyuncular eşleşmesini sağlar. Devam edelim. Oyuncu aranıyor. Üstümüzden 4 tane oyuncuyu birleştirip biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu belli bir alandan çıkıp güvenli bölgeye gitmeye çalışıyoruz. Şu ekranda gördüğünüz gibi zombilerin çevrelenmiş bir şekilde. Birinci bölüm. Blue Dog Çukuru. Karakterimizi seçelim. Ses de var zaten şu an burada. Sesimiz de gidecektir diğer arkadaşlara.
Yeteneklerle başlar. Neyse, Walker'ı
Time to roll.
seçelim. Desteni seç. Diğer oyuncularla bizim seslerimiz karışacak ama bir şey olmaz. Selam dostlar. Türkçe bilenler herhalde yoktur. Hi guys. Yine cevap yok. Radven sanki bir nefes sesi veriyor bize ama. <laughs> Evet, biz ilk baştaki karakteriz. Şapkalı olan. Bak diğer üçü de başka yerden gelmiş. Kitle. Hı. Evet, çöküş kartları. Neymiş bu? Parazitlerin kökünü kurutmak için madeni çökerteceğiz. Görevimiz bu. Yaşayanlardan geriye kalan tek şey bu işte. Hızlı koşucu parazitler var. Yani zombiler var. Bunları da kafadan öldüreceğiz. Başlangıç kartı. Her kart bize özellik veriyor dostlar. Ekstra can ve 5 canla başlıyoruz bu kartla. Kartlarını seç. Bunu seçelim. Bir sürü kart alabiliyorsun. Başka. Sopanı bıçağa dönüştürür diyor. Şunu alalım. Yaralı şey. Biz de on cephanemizi alalım. Bir cephane daha alalım. Bir cephane daha alalım. %30 olsun. Bıçağımızı alalım. 5 can olsun. Silahımızı daha hızlı dolduralım. Her bölüm başına 25 ile 50 bakır kazanacakmışız. Buna şimdilik gerek yok. Canımız artsın. Enerjimiz artsın. Daha hızlı koşarız. 3 tanesini de canımızı artırabiliriz bunlarla da. %30 daha iyi. Geçelim bir de. Tamam. Bu şekilde ayarımızı yaptık arkadaşlar. İlk oyunumuza başlayalım. Hi guys. 30 saniye kaldı. Sesim geliyor mu? Do you hear me?
Madeni çökerteceğiz. Maden girişini yok et. Görevimiz bu dostlar. Evet arkadaşlar, Heavy TV olarak size bu videoyu 4K kalitesinde sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın arkadaşlar.
Last I heard from Pelissaro, they'd set up the gun. Now it's up to you to finish the job. And make sure you bring my vehicle back. We can't afford to waste any more resources.
Silah milah yok mu buralarda ya? Alışveriş yapmak için buna bas diyor. Ha, daha bizim silahımız yok. Bakırımız yok çünkü. Önce silah milah. Tabii hiçbir şey alamıyoruz. Değil mi? Evet. Şu an sıfır bakırımız var. Can maksimum seviyede.
Anyone catch the weather today? Wondering if I should bring a jacket.
Haydi bakalım. İlk görevimize başlayalım. Arkadaşlar videomuzu 4K kalitede izlemek için video ayarlarından 4K yapmayı unutmayın.
Thank you for playing.
Lan lan lan.
Cover me.
Be needing this.
Bro, watch where you park yourself.
Lan git. Lan git oğlum.
I'm all right, sir. Accidents happen.
O PlayStation 5 farkıyla
They had the right idea.
DualSense'e ayarlanmış bu oyuna.
We just need to finish the job.
Taking this.
Şunu bir alalım. Bunu nasıl alacağız?
Need that.
Heh.
Polly, watch your fire.
Mom's down.
Come on! Make my...
Kaldır onu, kaldır.
They're all dead.
I got you, Mom.
Arkadaşımızı kaldırıyoruz şu an. Çabuk çabuk çabuk.
Appreciate it.
Aferin.
Need to reload.
Tamam.
Meds here.
Başka.
A minute here.
Bu neymiş? Top mermisi. Bu ne lan? Top mermisi ne yapacağız?
I'll take it.
Alalım bakalım. Al. Al canım top mermisi. Al. <laughs> Ne yaptık? Ne yaptık onu şimdi? Yani topu mermisi şuraya koyacağız lan. Ne yaptım ben onu? Top mermisini al. Lan al.
Come in handy.
Zombiye niye asıyoruz onu? Yerleştir. Lan git oğlum.
Down! Anytime you guys want to join in, fine with me.
Reloading!
That'll wake them up.
Neredesiniz?
Your life is hard not.
Arkadan arkadan vurup duruyor bu da.
Come on now.
Süper.
Mom, check your fire!
Şunu bir.
You all right there, hon?
Temizle şunu ya. Doldurma. Al. Şu top mermisi nerede? Şurada bir yerdeydi. Heh. Al bunu.
Just what I want.
Keep to...
Koy. Lan oğlum. Yardım edin bana be. Lan niye bekliyorsun orada?
Need ammo.
Hey guys.
Reloading.
Over here!
Out of ammo. Down.
Oo. Herkes gitti.
Hang on.
Birisi geliyor.
How you doing, Mom?
Aha geliyor.
Thanks, hon.
Çabuk çabuk.
I've got you, Walker.
I got you Walker. Öldür şunu.
Found something down there you
Appreciate it.
Heh.
liked?
I've got you, Hop.
Süper.
You did pass basic training, didn't you, Walker? Surrounded here.
Ooh, no coming back after that.
Mom's down.
Çabuk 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 çabuk. Evet. Bu kart dedikleri arkadaşlar perk oluyor. Yani diğer oyunlardaki perk. Perkler bize bonuslar sağlıyor. Mesela bir kere düşüp hayatta kalma perki vardı. Bu oyundan 250 bakır aldık. Yani zaten ilk bakış oyunu olduğu için sizler hani bu oyun hakkında bir bilgi edinin diye bu videoyu çekiyoruz. İleride bu oyun hakkında serilerimiz olacaktır. Canımız artsın. Hazırız.
Use the field gun and take out the... Make sure you bring my vehicle back. We can't afford to waste any more resources.
İkinci şans var. Tamam. Bak cephanemiz arttı. Bu ne? Ateş dipçiği. Heh, bunu alabiliriz mesela bak. Tamam. 250 bakıra anca bu vardı zaten. Evet bakalım şimdi başarabilecek miyiz?
Let's go kick some ass.
Zaten iki bot var. Ve Radven Pro arkadaşımız bizle beraber. Hi my friend. Do you understand me?
Walker, I thought you were trained to use that.
You okay?
Need this. Load it up and blow this joint. Because, wow, has this trip been something? And I really would like to be home in front of a nice warm fire right now.
Kim vuruyor lan bana?
They're all dead.
Al bunu. Yani tüfek mermisiymiş bu zaten.
Gotta load the cannon! What's that?
Şunları bir öldürelim şunları da. Heh.
Hoorah!
Did you do that on purpose?
Tamamdır.
See that?
Her taraf Walker kaynıyor.
There.
Shotgun here.
Shotgun nerede?
Gotta reload. Ammo here.
Ver onu bana. Lan ver onu bana.
Need that.
Shotgun iyidir.
Over there.
Şurada bak bir şeyler var. Bunları alalım. Molotof var. Tüp müp var. Aa, bakır var.
See that?
Burada top mermisi var. Bunu alalım. Orayı yıktık ama.
Down quality fucking ammo.
Need to reload.
Oha oha, bu ne? Lan bu ne? Koşucu şey baş dediği herhalde o. Tamam. Temizleyelim bunu. Temizle. Şimdi diğerini şunu tak.
AR over here.
Bunu takıp şu karşıyı patlatacağız.
You see that?
Maden girişini yok et. Bizim görevimiz bu. 5 kere bu atışı yapmamız lazım. Bak oradan zombiler geliyor çünkü. Ateş. Temizle temizle temizle.
Check your fire!
Need to reload.
Oha oha, bu ne? Lan bu ne? Lan bırak beni.
That usually works, right?
Oğlum bunlar ne böyle?
Over there.
Tükürükçü. Tükürükçü. Çabuk kaç şuradan kaç.
Over there!
You did pass basic training, didn't you, Walker?
Şunları vurayım uzaktan uzaktan.
You'll be fine.
Yürüp duruyor oradan.
You don't get it in your eyes.
Öldü.
Here we go. Here.
Hadi. Tamam. Bakır alalım.
As much as I like laying down, could do with a hand.
Başka nerede? Yine geliyor.
Watch out, Crusher!
Top, şurada top mermisi var. Crusher geliyor. Crusher biliyorsunuz diğer oyunda da vardı. Lan bu ne?
Friendly.
Kaç şuradan kaç.
A little help here?
Kaldırabilecek miyim bakalım. Radven. I can help you.
Thanks.
Tamam. Haydi gel. Şunu şunu. Kaç şuradan. Şunu önce öldürmemiz lazım. Sen onu hallet, ben şunu alacağım. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Hayır hayır. Hayır. Lan kaç şuradan. Evet dostlar. Yine başaramadık. Oyun biraz zor. Tabii şu an iki oyuncu var. Bot yok. Evet arkadaşlar, bu oyun böyleydi. Back 4 Blood oyununun ilk bakışını inceledik dostlar. Oyun tam sürüm geldiğinde tekrar bu oyunun serisini çekmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın ki yeni videolardan ve yeni serilerden haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın. Back 4 Blood'la tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.